Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda TwinSpace'te GIF'ler yani hazır böyle hareketli yazılar nasıl eklenir? TwinSpace daha o etkili nasıl hale gelir? Bunu göstermek istiyorum. Yakın zaman içinde yapılan webinarlarda e, prize alan bir projede hocaların bu şekilde bir çalışma yaptığını fark ettik. Yani sayfaların düzeninde özellikle numaralandırma ve burada bir GIF'ler yardımıyla, yani hareketli resimler yardımıyla hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin dikkatini çek çekerek TwinSpace daha bir aktif kullanılıyordu. Bugün sizlere iki site göstermek istiyorum. BlockGIF ve üç D Text to GIF nokta com diye iki tane site yer almakta. Bunlar üzerinden TwinSpace'inizi daha aktif hale getirebilirsiniz. Bakın burada, buraya bakın. Herkese merhaba, buraya dikkat gibi iki tane yazı yazmıştım. blockgif nokta com diye arattığınız takdirde sisteme giriş yapabilirsiniz. En üst tarafta animasyonun metin oluşturma var. Buraya bas-, basıyorum arkadaşlar. Lütfen bu çalışmayı işte diyelim ki Mayıs ayının birine kadar bitiriniz. Mesela bir deadline'ınız var, yani projenin çalışmasında bir faaliyet düzenlediniz. Bununla ilgili bir yazı oluşturmanız lazımdı. Böyle bir çalışmayı oluşturdunuz. Bakın Türkçe karakterlerde ama sıkıntı yaratıyor. Bilginiz olsun. Bununla ilgili mesela çalışmayı bitirdiyseniz sağ tıkladıktan sonra resmi farklı kaydet diyorsunuz. Biz şöyle yapalım. Tekrardan bir yeni yazı oluşturalım. Deneme yapıyorum. Buradan fontumu değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın. İstediğiniz bir font varsa buradan tercih edebilirsiniz. Times New Roman seçelim. GIF oluşturalım. Bakın deneme yapıyorum. Tekrardan oluşturabiliriz. Şuradaki bakın efekti değiştirebilirsiniz. Metin boyutunu değiştirebilirsiniz. Arka plan rengini değiştirebilirsiniz ama şeffaf olursa iyi olur. Şöyle yapalım. Burada bakın farklı böyle modeller var. Görüyorsanız. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Şöyle değişiklikleri doğrulamak derseniz çalışmayı tekrardan yapmış oldum. Resmi farklı kaydet dedim. Masa üstüne kaydettim. Text bir olarak isterseniz deneme bir diye kaydedelim. Kaydet dedik. Şimdi ikinci sayfamıza geldik arkadaşlar. İkinci sayfamızda üç D Text to GIF. Evet. Tekrardan giriş yapalım. Bunun da uygulamasının nasıl olduğuna bakalım. Bakın görüyorsunuz yazı çalışması var. Some GIF, yani GIF yapalım diyor. Devam edelim. Şurada üst tarafta istediğiniz yazı var. Merhaba. Lütfen çalışmayı Vaktinde bitirin. Update text dedik. Bakın burada maalesef çalışmamız uygun olmadı. Sol taraftan buradan ayarlarını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ taraftan da buradan hareketleriyle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Bakın şuradaki kamera zoom'unu şöyle minimum seviyeye düşürelim. Hatta şöyle text yazarken şöyle alt alta yazmasını uygun yapalım. Kameranın up down böyle ayarlarını buradan değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu an şöyle galiba tam olarak sığmayacak. Şöyle lütfen şuradaki merhaba yazısını silelim. Lütfen çalışmayı vaktinde bitirin dedik. Buradan dediğim gibi çalışmanın hızlarını böyle modülleriyle hakkında değişiklik yapabilirsiniz. Şöyle. Güzel, bayağı güzel oldu. Şimdi Create GIF Sticker dedik. Yani GIF çalışmamız bitiyor. Şimdi bunu da kaydettikten sonra TwinSpace'e bunu nasıl yükleyeceğiz onu göstermek istiyorum. Evet, çalışmamız bitiyor. Bu arada TwinSpace'i açalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TwinSpace'in materyaller kısmımız mevcut. Materyallere girdikten sonra yükleme çalış yaptığımız çalışmayı buraya yükleyeceğiz. Tek yapmamız gereken bu. Birinci çalışmamızı yükleyelim. Masa üstünde yanılmıyorsam deneme bir diye kaydetmiştik. Evet. Bakın yüklendi. Bu çalışmamız hala yükleniyor, yapılmakta. Geldim tekrardan ana sayfamıza geliyoruz. Mesela bir sayfada çalışmamızı yüklemek istiyoruz. Geldik. Mesela projemiz hakkında fikrine sayfasına düzenlemeye geldik. Buraya bir resim eklemek istiyorum. Bu sayfayı içerik ekle kısmına tıkladım. Burada resimler kısmına bastıktan sonra o materyali eğer yüklediysem buraya bunu yüklüyorum. Hatta ortalayalım, deneme yapıyorum diye. Teslim et dediğimiz takdirde bakın GIF resmi buraya yüklemiş olduk. Bayağı da öğrencilerin dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Farklı GIF'leri de buraya yükleyebilirsiniz. Örneğin Türk bayrağı bir hareketli şekilde yapabilirsiniz. Ee, ekleyebilirsiniz. Tamamen takdir size ait. Bu hala maalesef yüklenmedi ama yine de onu göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde materyaller kısmına bunu yüklediğimiz takdirde problem ortadan kalkacaktır. O da bakın oradaki gibi herkese merhaba, buraya dikkat yazısı çıkacaktır. Yine bekleyelim.
Evet, son aşaması olduğu için beklemek istedim. Bunu da bitirdik. Bakın burada yazıyor ki right click to save it, yani kaydetmek için sağ tıklayarak resmi farklı kaydete basın. Bastık. Hemen şöyle deneme iki diye bunu kaydedeyim. Geldim TwinSpace'ime tekrardan. Materyaller kısmında şöyle. İstersen bakın buraya indirmiştim. Direkt böyle sürükleyip bırakabilirim de. Deneme iki GIF. Evet, bunu da tekrardan buraya ekleyebiliriz. Hemen Introduction yani bilgilendirme sayfasına geldik. Düzenleme kısmına geldik. Bunun altına şöyle şöyle sayfamıza fotoğraflar kısmına bastıktan sonra materyallerde şöyle bakın. Hem öğretmenlerin dikkatini çekecek hem öğrencilerin. Baya güzel bir şey olacak bakın. Lütfen çalışmayı vaktinde bitirin diye bir GIF hazırladık. Evet. Bu şekilde TwinSpace'imizi güzel bir şekilde düzenleyebiliriz arkadaşlar. Değiştirebiliriz. Öğrencilerin ve öğretmenlerin dikkatini çekmiş olabiliriz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.